Hepinize merhaba arkadaşlar. Championship'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Gene yanıma Tuna'yı aldım. Bugün inanılmaz karakterlerle Championship yapacağız. Ne V S diyelim? Niye çıktı ya? Tuna? Ne V S dedim? Rico dedi. Tamam, hemen Rico'muzu alıp damgayı vuracağım abi. Rico.
Let's go team.
Hangisi en güzel bu. Tamam. Hazırı verdim. Tuna'yı bekliyorum. Elimizden geldiğince çabuk olacağız arkadaşlar. Çünkü yemek yemem gerekecek. Onun haricinde yirmi iki dakikalık yer var kayıt yerinde. Öyle sorunumuz var. O yüzden elimizden geldiğince hızlı. Ben bunu çok sevdiğim için bunu aldım. Bakalım kim yenecek? Galip kim olacak? Alper'e dönecek bu şimdi kesin. İlk önce Tuna'yı yenmek hiç kolay olmayacak. Tuna. Tuna. Allah. Abi şimdi hiç yenmek kolay olmayacak. Rica ederseniz şu sesi kapatacağım. Ses beni çok dikkat dağıttırıyor fakat sessiz de oynanmıyor arkadaşlar. Sessiz siz duyamıyorsunuz. Ondan sonra bir de sessiz oyun olmaz abi. Niye oyunu süper sessiz mi yapacağım? Şu an ikimiz de jiletiz abi. Gel lan buraya. İkimizin de canı aynı. Neredeyse vardı. Ben aldım abi. Şurada can kasalım. Bekliyoruz Tuna'yı. Rico çıktı şeklinde bekliyorum. Geldiğinde içinden geçeceğim. Hoş geldin. Nasıl? Durduk yere birinci oldum. Bir saldırı sayesinde. E o zaman ben buna öyle öyle böyle saldıracağım. Şimdi on my vuruyor. Bir tane şuraya dönmüşüm aslında. Geldi. Abi yanlışlıkla girdim. Allah. Çünkü biz amaçlamıştık. Çalıya saklamak pek yoktu. Ancak can kasmak için girebilirsin. Şöyle. O arkadan gelir. Ben buradan saldırır. Be my team. Vurdum abi.
Ultiyi vurdum. Gitmiyor. Yani bir ulti atmasam nasıl ikinci yaptı onu düşünüyorum. En iyi arkadaşlarımdan birisi olan Tuna'yı aldım. Başka kimse yok çünkü. Yani çünkü siz de Tuna'dan sıkılmış olabilirsiniz. Ben sıkılmam. Hiçbir zaman kimseden sıkılmadım. Abi yenileceğim ya. Ben bunu yenemem. Piper gelsin bakalım V S'de ben bunu nasıl gebertiyorum. Tamam abi, ne var ne yok. Ne olsun, bir şey olmaz. Bu da iyidir be. Ne alıyoruz abi, ben söylüyorum. Piper. Piper. Piper V S bir gel de ben seni bir kemireyim valla. Al şuradan Piper.
Oh,
Hu, hu. Sobadan yankı geliyor ya, onu test ettim. Yanlış anlamayın lütfen. Tamam demiş hadi. Go go go. Arkadaşlar ben bazı karakterlerin seslerini yapabiliyorum. Mesela Colette. I see you. News gets Brawl Stars forever. Don't tackle the scrapbook. Sonra bul yapabiliyorum. I believe it.
give me some sugar.
Starting today. Bakın. Bazı karakterleri yapabiliyorum yani. Açık.
Oh my!
Piu. Ayıcık taşıyan Piper. Ve bomba.
Stick a fork in me. I'm done.
Abi ikimiz aynı anda ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Hedef ben miyim ya?
This ain't my first rodeo.
Neyse. Çok fazla ukalalığa gerek yok. Yenebilirsem yeneceğim. Yenilirsem yenileceğim. Ukalalık taslamayalım ki yenelim. Arkadaşlar Jessie de çağırıyorum bu arada. Sorry. Please work. Jess can do this. Jessie. Oh no. No no. Jesse'den yakaladı vallahi hıyar. Oturturum seni bak üstüne. Gel ya bir de benden yiyeceksin şimdi ha.
Stick a fork in me. I'm done.
Oha.
Come get it.
Gel lan buraya. Ukalalık taslamayıp da ne yapacağım? Buraya gel bakalım.
Sen kaçmadın kardeşim.
Goodness gracious.
Delirdi. <laughs> Delirdi.
I'm sugar and spice.
Yolumuzun üzerinde bir danam danam danam. Bugün hafif nasıl diyeyim stresliydim. Of. En can alıcı verdim bana. Tamam. Bak.
Oh, my stars.
Oo. Abi ne yedim ya ben bugün.
I'm sugar and spice.
Hiç hazır değilim. Tahmin ediyorum ki hafif hazırlanmıştır. Çünkü hep Piper oynuyordum. Ya da işte ne bileyim Nulls oynuyordu. Bu da bir Nulls aslında zaten.
Stick a fork in me. I'm done.
Ama o en son sürüm oynuyordu. Yani bu şu anda en düşük sürümlerden birisi.
Give me some sugar.
Delireceğim ya. Gidene kadar zaten maç bitecek. Tamam. Tamam, her türlü beni öldürecek. Delireceğim ya. Of. Neyse. Maç maçtır abi. Sövecene. Ödül hava alıyoruz arkadaşlar. Burada daha eğlenceli. Alıştırma yapıyor. Neyle yapıyor acaba? Böyle eskiden göremiyorduk. Şimdiki güncellemede, yani gerçek Brawl Stars'taki güncellemede görebiliyoruz. Şimdi göremiyoruz. Blue sürümü çünkü. Blue da beni sömürür abi. Ne önerelim? Blue.
Keep you on your feet.
Hadi biraz daha sömürsün.
Raspberry Crush.
Abi ses efektlerini kapatayım, sinir etti çünkü. Böyle de daha iyi oluyor. Low diyeyim bakalım ne diyecek. Lou çok garip isim. Şimdi var ya sömürdü mü sömürecek. Savaş topu. Mortis'te savaş topu yedim oğlum seni. Gel buraya Mortis. Bu arada Mortis'i otuz beş rank yaptım. Çok kolay değil. Ama gene hafif kolay ya. Ne demiş? Evet demiş. Tamam, savaş topu neredesin? Ben bunu hangisini yenebilirim?
Hazırı verdim abi. Sömüreceğim onu şimdi. Bir saniye. Boş kaleye atmak var yazıyorum. Çünkü boş kaleye atılır abi. Boş kaleye atmak var. Hadi top sürmeye açalım. Bir dakika. Bu biraz tartışmaya bir konu. Chase you when I get a find. Yeneceğim abi ben bunu. Çok kaşındı. Oh my days. Mango tango. Seni kesmeden nereye gideceğim? Abi kesin yiyeceğim golü. Oho, sen gelene kadar ben sülaleyi boylarım be. Bekliyorum. Şuradan. Of! Abi şekil yapacaktım. Şekil tutmadı aga. Bu da hep ismini mezarcı yapıyor ya, sinir oluyorum ha. Ya git ya. Delireceğim ya. Bu ne oğlum? Bugün eğer ki kamera e, Tuna ile konuşarak çekilecek olsaydı arardım onu. Bu arada müthiş bir gol. Çok iyi sniper bir gol. Abi gel. Pis, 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 pis. Sen git. Haydi bekleyeceğim lan, acıdım. Lan git ya. Of ya, ben niye böyle şekilde hareket yapamıyorum ya. Of ulan top oraya trickshot atıp sonra alıp oradan da trickshot yapıp oradan golü atacaktım. Besteledim yemin ediyorum ya. Allah Allah Allah. Oğlum böyle de challenge olmaz ki ya. Bibi diyeceğim lan, seni yaktım oğlum. Yedim oğlum seni ben, yedim, sinir ettin beni. <laughs> Şaka yapıyorum oğlum ya. O benim arkadaşım lan. Öyle şey denir mi? O benim en sadık arkadaşım. Hadi ver hazırım. Ver de seni gömeceğim oraya.
Abi seni yedim oğlum ben. Gel lan buraya. Gel pis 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 pis. Dedi fuyla kunnes fenana ona vidül ona güdül venna asenna kenna tistotu be venna. Ya bir tut ya. Sinir olacağım ha. Arkadaşlar sinirden telefon kırarsam bunu yanlış bir şey olarak algılamayın. Tabii ki telefon kırmayacağım. O kadar da bir lüksüm yok tabii, o kadar zengin değiliz. Allah'ım ya. Düşünsenize bir de telefon kıracağım düşünenler oluyormuş. <laughs> Atacak abi. Trickshot hem de. Bu çocuğu ben biliyorum ya. Ya ben bu çocuğu biliyorum ya. Yürü git buradan. Yürü git. Yürü git. Aa, ben bu çocuğu biliyorum, gene trickshot atacak. Pislik. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Aa, bütün maçları salacağım ona. İyilik olsun diye. Sevinsin diye kardeşimiz. Sevinsin diye maçı böyle oynuyormuş gibi yapacağım. Fakat onun yenmesine izin vereceğim. Yensin sevinsin kardeşimiz. Ne olacak ki? Bunu aslında ona yaptığım bir sürpriz gibi düşünsün. Beni görünce daha çok sevsin istiyorum. Yani en sadık arkadaş olduğumu böyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar çaktırmayın. Asla onunla alay etmek gibi bir lüksüm yok. Sadece ona bugün bu maçı salmak istiyorum. Sevindirmek istiyorum onu. Tabii ki doğum günü değil. Fakat ben onu bir şöyle sevindirmeyeyim. Şöyle oynuyormuş gibi davranayım. Atacakmış gibi davranayım. Şöyle sıkmaya çalışacağım ya, sıkamıyorum değil mi? Sıkamıyorum. Of, öldürdü ya aga. Evet. Kesin sevinecektir. Umarım sevinir. Oh, Allah. Agam. Agam yapamadın agam. Al dur dur saldıramadım. Elim değmedi. Hmm, Kral ya vallahi kral.
Tuna, eminim ki sen bu şu an bu videoyu izliyorsundur. Şunu söylemek istiyorum. Sen benim en sadık arkadaşımsın, tamam mı? Sana sadece bugün bir sürpriz yapmak istedim. Bu videoyu çekerken. Lütfen Tuna'yla alay etmeyin. O da çok pro bir arkadaşımdır. Hatta benden pro olduğu zamanlar bile var. Oradan sağ üstteki karttan gidebilirsiniz. Evet, gerçekten pro adamdır ama bugün ona bir sürpriz yapıp maçları salıyorum abi. Şimdi çaktırmayalım. Crow dedi, pekala. Bu videoyu büyük ihtimal sonra yüklerim çünkü yüklenen bir videom vardı. Bir saniye. Okey. Bu video yüklenmiş abi. O video yüklenmiş. Brawl Talk isimli videoma <gasps> izleyebilirsiniz. Hazır ver kardeşim. Yarın da mükemmel içerikli bir video geliyor. Umarım beğenirsiniz. Şöyle vurdum ki fark etmesin veya üzülmesin diye.